Ne oldu, sen niye bu kadar şaşırdın ya? Halledersin gerekiyordu. Oğlum sen nasıl kaçıncısın ya?
Korkak bir tavuk gibi konuşma, utanç verici.
Ha?
Vazgeç artık, en sonunda yakalayacağız zaten seni.
Ha.
Siz öyle sanın, cehennem Rainbow'larını gördüğünüzde kim kaçacak göreceğiz.
Ee, işte deve çok kolay değil mi?
Güç dengesini eşitleyelim ha.
Peki efendim.
Tanrım, bu bir ordu.
Aa, hayır, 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 hayır. Kovanı koruyanlar.
Olamaz, bunlar çok fazla.
Oğlum bana yapılanı unutuyor musun?
<laughs> Bu onları uzun bir süreliğine meşgul eder.
Şimdi bu kadar falan düşünürsen var ya
Bana bulaşmayacaktınız Rainbow Friends.
Senden belki
Hagi, birbirimizden ayrılmayalım. Bunlar Poppy Playtime ile Rainbow Friends'lerin özelliklerinden alınmış şeyler. C E O bizlere zulmetti ve bu zulmedenleri devirmek için oyuncaklarla birlik oldu. Kötülerden intikam alacaktık. Saçma sebeplerden dolayı hayatımızı mahvettiler ve hala mahvetmeye devam ediyorlar. İsterseniz size neler olduğunu hatırlatayım. İki kötü bilim aptalı Kırmızı ve Siyah kendi güçlerini arttırmak ve para için birleştiler. Gerçekliklerimizi birleştirmek için birlikte çalıştılar ve başardılar da, bizi birbirimize düşürdüler. Ama sonra Rainbow Friends ve Poppy Playtime'ların birleşeceklerini düşünmüyorlardı. Farklılıklarımızı bir kenara atıp gerçek düşmanımızın farkına vardık. Bizler birleştikten sonra C E O kendini kurtarmak için kaçtı. İyi şanslar Kırmızı. Ne sahtekar ama. Tabii ki onun bu kadar kolay kaçmasına izin vermeyecektik. Ama ne yazık ki C E O burada daha fazla kontrole sahip olduğu için renkli Huggy Wuggy'den bir ordu yapmış. Bu orduya karşı hiçbir şansımız yoktu. Enerjimiz düştüğünde her türlü parçalanacaktık. Bu yüzden geri çekilme kararı aldık. Geri çekil. Ah, olamaz, yanlış bir yola girdiğime yemin edebilirim. Bekle, bu da ne? Ah, Gile, senin öldüğünü sanıyordum.
Tam olarak öyle değil aslında. Evrenimizi Rainbow Friends'lerin evreniyle birleştirdiğin için sana çok teşekkür etmeliyim. Şimdi bize bir iyilik daha yapacaksın.
Bize?
E, Bu çok saçma. Bırakın beni.
Bu kadar yeter kırmızı çocuk. Eminim ki yüzündeki ifadeyi görebilseydim o kadar da eğlenceli bir surat değildir.
Yeşil, kapıyı sağlamlaştırmama yardım et.
Mor, dışarıda neler oluyor dostum?
Anlatacak zaman yok, hadi.
Bu her ne probleminiz varsa tutar. Mor, Huggy Wuggy nerede? Ve o iğrenç C E O'yu yakalayabildiniz mi?
C E O kaçtı ve Huggy Wuggy orada kaldı. Üzgünüm.
Huggy.
Üzgünüm Mommy. Bekle, diğerleri nerede?
Keşif yapıyorlar bu. Bu yeni binadan ne tür sırlar bulunduğunu görmek için.
Geride kalanlarımız için kırmızıdan daha fazla intikam almak için sabırsızlanıyorum.
Hey hey, sakin ol Yeşil, bu olay hakkında konuşalım olur mu? Şimdi Mami sen de dahil olmak üzere hepimiz tekrar insan olmak istiyoruz değil mi? Hem diğer oyuncak arkadaşların da bunun için tek şansı benim.
Bizi gerçekten insan yapabilir misin?
Onun yalanlarına kanma. Bu onun her zamanki yalanı.
Hayır hayır, bu sefer lütfen bana güvenmelisiniz.
Merhaba Rainbow Friends'ler ve merhaba harika oyuncaklarım.
Hey dostum, bu adam yine ne istiyor?
Şimdi müttefiğim ve ben sizin bir kez ve her şey için ölmenizi istiyorum.
Clash T V açık kalmış olmalı.
Flash T V açık kalmış galiba. Siyah, kırmızıyı çoktan yakaladık.
Kırmızı çoktan yakaladık.
Ama kırmızı müttefiğim değil.
Herkese merhaba. Uzun zaman oldu.
Siyah Rainbow Friend.
Kilibili.
Baba.
<laughs> İki kere öldü. Onun bedenini ben ele geçirdim. Ve hepinizi öldüreceğim. Buna yemin edebilirim.
Bunu nasıl yapmayı düşünüyorsun peki?
Evrenimizin her ikisinde de eksi virüsü denen bir şeye maruz kalarak onu yendiğinizi düşünebilirsiniz. Ama bunca zamandır siz unutulmuş siyah bir Rainbow Friend gücü benim aracılığımla bağlantısı var. Yeniden canlandırabilirim. Ve şimdi bana katılın.
Aa, bu duyguyu unutmuşum.
<laughs> Küçük canavarlarım, iyi eğlenceler.
Ben her zamankinden daha güçlüyüm. Bekle, şimdi ne yapmalıyız?
Yeniden toplanmamız gerek. O kıçını kaldır ve havalandırma deliğine koş.
Her şey arkadaşlar, sanırım beni unutuyorsunuz.
Ya, iyi. Hadi koşun.
Burası da ne böyle?
Yardımcı bilim insanların bizi oyuncak yaptığı yer burası ve burası güvenli değil. Buradan en kısa sürede ayrılmalıyız.
Hayır, burası mükemmel.
Ya, ne demek istiyorsun?
Şimdi şöyle, siyah T Yarattığı her iki evreninde eksi virüsüyle karşılaştığını söyledi. Hepsi bu odada dönüştüğüne göre tedaviyi burada yapabilirim, öyle değil mi?
Sana güvenebileceğimizi nasıl bilebiliriz?
E, bilemezsin. Şey ben mor hatalar yaptım. Tamam ama ister inan ister inanma bu sizin son şansınız.
Oo, iyi. Neye ihtiyacın varsa bize söyle.
Ben burada tedavi yaparken siz de diğerlerinin dikkatini dağıtmanız gerekiyor. Buraya gelmemeliler. Ha, diğerleri. Umarım onların başı da belada değildir.
Kırmızının deneyini bitirmesi üzerine biz de işimize koyulduk. Mami ile ayrıldık. Böylelikle daha fazla dikkat çekecektik. Kırmızıya tekrar güvenmek zorunda kaldık. Umarım bizi yanıltmaz. Eğer başaramazsak Rainbow Friends ve oyuncaklar tekrar savaşa girecek ve kazanan olacak. Ama mavi düşmanlarını ele geçirme deneyiminde çok iyi. Yeşil ise oyuncakların en büyüğüyle mücadele etti. Mami ise uzun bacakları ne olursa olsun daha iyiydi. İşte iki evrenin de kaderi bu dövüşe bağlıydı. Ve son olarak Playtime'ın dünyaca ünlü popüler oyuncağı Huggy Wuggy. Huggy, sen yaşıyorsun.
Evet, senin sayende yaşıyorum ve beni kurtardığın için teşekkürler Mor.
Huggy de Exe virüsüne bulaşmıştı. Sadece hızlı olmakla kalmıyor, bir de çok güçlüydü. Nasıl yumruk atılacağını biliyordu. Neyse ki hızlı ve esnek vücudum onun darbelerinin çoğundan kaçmama yardım etti. Sadece kırmızının bu virüsün çaresini çabucak bulmasını umuyordum.
Hadi. Hadi. Harika, anladım.
Henüz değil kırmızı. Kazanamazsın. O yüzden neden bize katılmıyorsun? Babanın yanında yer alabilirsin. Hep istediğin şey de bu değil miydi?
Asla.
Çözüm tesislerinde kimyasal dağıtım bekleniyor.
Hayır, hayır, ne yaptığını sanıyorsun?
Bir kez olsun doğru olanı.
Aa, yine görebiliyorum. Yani mecazi anlamda. Aa, şükürler olsun.
Ah, Rainbow Friends mi yoksa Poppy Playtime, hangisinin daha güçlü olduğunu asla öğrenemeyeceksiniz.
Aa, Ve Friends mi yoksa Poppy Playtime hangisi asla bilemeyeceksin.
Asla asla deme.
Oh dostum, şuna bak, iyileştim.
Kırmızı başardı. Ah, başım çatlıyor. Sanırım her şey bitti.
Hayır. Daha yeni başlıyor.
Arkadaşlar şu videoyu beğenir misiniz size zahmet? Yani like'ın ne işe yaradığını bilmiyorum ama siz yine de bir like atın.
bir T L kazandırıyor, bir T L kazandırıyor.
Ne? Arkadaşlar yeni haber aldım, like atınca bir lira kazanıyormuş bak. Allah rızası için like atın ya. Ne olur bak, hakkım varsa hakkımı helal etmem ha size. Çok zor bir şey değil zaten, aşağıdan girip like tuşuna basacaksınız sadece. Kırmızı, eğer bu doğru değilse var ya seni mahvederim. Lan neye gülüyorsun oğlum? Komik bir şey mi var lan burada? Bak seni çok pis